Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Febima nagzihim misagahum. Şimdi önceki ayette Allah Teala onlardan sağlam söz aldıydı. O sözlerini bozduktan dolayı Allah Teala'ya verdikleri sözleri ne yaptılar? Bozulmaları sebebiyle ve kufrihim bir ayetin, Allah'ın ayetlerini inkar etmeleri sebebiyle ve katlihimül enbiyaya, peygamberi öldürmeleri bir gayri hak, haksız yere peygamberi öldürmeleri sebebiyle, evet, ve kavlihim kulubuna gulf, ve bizim kalplerimiz kapalı, kılıflı demeleri sebebiyle Allah Teala buyuruyor ki bel, hayır, aksine öyle değildir. Bunlar onların dedikleri değildir. Tabi Allahu aleyha, işte Allah Teala onların kalplerini mühürledi.
Hmm.
Yani sözlerini bozdular. Peygamberleri öldürdüler efendim. Ondan sonra bizim kalplerimize kılıf var dediklerinden dolayı Allah Teala onların kalplerini mühürledi de onlar kalbimize kılıf var diyorlar.
Hmm.
Bir kufrihim ve küfürleri sebebiyle, yani inkar etmeleri sebebiyle felâ yu'minûne illâ galil. Onların azı hariç onlar imana gelmezler. Efendim işte Allah Teala onları imana nasip etmez, etmeyecektir diyelim, evet. Ve daha devam ediyor. Ve bi kufrihim, yine inkar etmeleri sebebiyle ve kavlihim, sözleri sebebiyle ala Meryem'e buhtanı azımı, Meryem validemizle apaçık iftira ettiklerinden dolayı bunlar da Hristiyanlar efendim, Hristiyanlar ne yaptılar?
Hmm.
Efendim ona e, iftira ettiler. Yani haşa Allah'ın çocuğu İsa Aleyhisselam gibisinden.
Hmm.
Evet. Ve kavlihim, yine onların sözleri ki inna katelil Mesiha İsa ibn Meryem, Meryem oğlu İsa'yı öldürdük demelerinden dolayı.
Hmm.
Öldürmedikleri halde öyle zannederekten diyelim. Resulullah, Allah'ın Resulü'nü öldürdük dediler. Evet. Ve ma kateluhu, halbuki onu öldüremediler. Yani İsa Aleyhisselam öldüremediler. Ve ma salebuhu, onu asamadılar da. Velakin şübbihe lehum, ona benzetileni astılar.
Hmm.
Yani Musa Aleyhisselam'ın efendim ona Allah Teala'nın cezalandırmak için elebaşlarını ona benzetti. Onlar da zannettiler ki bu İsa Aleyhisselam onu öldürdüler.
Hmm.
Öldürdükten sonra adam böyle yere yatıyor, bakıyorlar başı İsa'nın başı efendim diğer tarafları İsa Aleyhisselam'a benzemiyor.
Hmm.
Ondan sonra ya o muydu değil miydi böyle hala da şüpheler devam etmektedir. Bak, yani ölüp öldürmekten emin değiller diyor. Evet. Efendim. Ve innellezine ihtelefû, bu ihtilaf ettikleri konu var ya, yani öldürdüler mi, astılar mı, asamadılar mı? Fihunda lefi şekkümün, o şüpheler devam edip gidermeyecektir. Yani onlar öldürdük, ölmü diyor efendim, kalpleri parçalanmadığı müddetçe bu şüpheler onlarda devam edeceklerdir. Evet. Ve ma mâlehum, onlar çoktur mihi bihi, bu konuda yani onu gerçekten öldürüp öldürmek konusunda menilin bir ilimleri yoktur. İlla ancak ne yapıyorlar? İttiba zannı. Zanna tabi oluyor. Yani öyle zannediyorlar. Öldürdüklerini zannediyorlar. Ve ma kateluhu yakını. Kesin olaraktan bak onu öldüremediler.
Kesin olsun. Allah Teala bunu reddediyor. Evet. Bel bilakis refeahullah, Allah Teala onu kaldırdı. İleyi kendisine, kendi katına kaldırdı. Yanına aldı Allah Teala. Ve kânallahu azizen hakim. Allah Teala böyle düşmanlarından intikam alır ve her yaptığı işte bir hikmete binaen yapar demiş. Evet. Efendim. Bu burada şu, şu ayet değil ki buradaki ne? İnne min ehli kitabı. Elbette ehli kitaptan vardır. Kim? İlla le yu'minine bihe. Ona inanacak kimse yok. Muhakkak ki İsa Aleyhisselam'a inanacak kimseler olacaktır ehli kitaptan, öyle diyelim. Kable önce mevti, ölümden önce.
Hmm.
Şimdi burada demiş ki o kimse ölümünden önce, bir kimse, yani mesela bir Hristiyan ölümünden önce mutlaka ona inanacaktır. Böyle bir ifade verilmiş. Bir de diyor ki İsa Aleyhisselam yeryüzüne inecek. Peygamberin hükümlerini uygulayacak. Efendim haccı kılacak, domuzun öldürmesini emredecek. O zaman diyor insanlardan ona inanmayan kalmayacaktır. Yani o Hristiyan da ona inanacaktır gibi. Buraya iki türlü mana verilmiş. Evet.
Hmm.
Ve yevmel kıyameti, kıyamet gününde de yekunu aleyhim şehide. Allah şey İsa Aleyhisselam onlara böyle şahit olacak diyor. Yani yaptıklarına şahit olacak diye bildirmiş. Evet. Febi zulmin, yine zulmetmeleri sebebiyle, bak bahis sebebi bu efendim. Minellezine hadu, Yahudiler kendine zulmettiklerinden dolayı harramna aleyhim, onları haram, haram kıldık.
Evet.
Neyi? Tayyibati, tertemiz şeyler, temiz olanları. Uhullet lehum, onlara helal kılınan temiz olan şeyleri efendim haram kıldık. Da ve bisaddihim an sebilillah, Allah'ın yolundan kesiren birçoğunda, insanların birçoğunda engellediklerinden dolayı, kendilerine zulmettiklerinden dolayı Allah'ın helal kıldığı şeylerin bir kısmını Allah Teala onlara bu cezalandırmadan dolayı haram kılmış. Evet. Yani bu da başka şeyde geçiyor ya mesela. Yani bağırsaklardaki iç yağları, efendim işte sırtlarındaki efendim akan kanı, ondan sonra midelerinde şimdi şey olan şeyleri, bazı hayvanların işte bazı şeylerini, bölümlerini Allah Teala cezalandırmak için haram kılmış onlara yani.
Hmm.
Ciğerler, dalak gibi bilmem böyle şeyler anlatıyor tefsirde de, evet. Ve ahsim ve ahzihim, almalarından dolayı ne? Erriba, faiz. Yani faiz alıp vermelerinden dolayı.
Hmm.
Ve kat nuhu anhu, halbuki ondan nehyedildiler. Yani faiz kendilerine haram kılındığı halde onu yaptıklarından dolayı da onlara ne yaptık biz? Cezalandırdık, haram kıldık bu şeyler diyor. Ve eklihim, yemelerinden dolayı envalen nası bil batıl. Batıl ile haram yollarla insanların mallarını yemelerinden dolayı işte bunlara haram kıldık. Ve atedna, hazırladık li kafir, kafirler için minhum, onlardan azabın elime, elemli bir azap hazırladık diyor. Evet.
Lakin, lakin ancak errasihune fil ilmi minhum. Onlardan ilimden derinleşenler alimleri var ya, evet. Vel müminune inanan kimseler. Bunlar hem alim hem de inanıyor. Yu'minune bima unzile ileke. Bunlar yani alimleri, inanan kimseleri sana indirilene inanırlar. Yani Peygamberimiz'e, yani Kur'an-ı Kerim'e inanırlar. Ve ma unzile min kablike. Senden öncekini indirilene de inanırlar. Diğer kitaplara, semavi kitaplara inanırlar. Vel mukimune salatı. Namazlarını tam kılarlar. İşte yerine gereği gibi kılarlar. Vel mü'tune zekat. Zekatlarını verirler. Da vel müminune billahi vel yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe inananlar vardır. Bunların işte az da olsa böyleleri de vardır. Ulaike onlar var ya işte böyle iman etmiş kimselere senü'tihim. Onlar Allah Teala bak nü'tihim vereceğiz. Ecran azime büyük bir mükafat vereceğiz. Yani o da nedir? Allah'ın mükafatı cennettir. Onlar da müminler gibi cennete girecekler. Çünkü inanıyorlar. Evet. Sadakallahul azim diyorum. Evet.